İbrahim Kahveci, Karar Gazetesi. Yalanlar yılı iki bin yirmi üç. Son bir yıllık gayri safi yurt içi hasıla bir trilyon yetmiş altı milyar dolar olarak açıklandı. Buna göre yaklaşık olarak kişi başına gelir on iki bin beş yüz dolar ediyor. iki bin yirmi üç hedefleri neydi? iki trilyon dolar gayri safi yurt içi hasıla ve yirmi beş bin dolar kişi başına gelir. Bakınız, hedeflerin yarısında kaldık söyleniyor, bu doğru değil. iki bin on bir yılında zaten gayri safi yurt içi hasıla sekiz yüz otuz sekiz milyar dolar ve kişi başına gelirimiz de on bir bin iki yüz doksan dolardı. Önce gayri safi yurt içi hasıla üzerinden söyleyeyim. sekiz yüz otuz sekiz milyar dolar iki trilyon dolara çıkarılacaktı. Yani mevcut gayri safi yurt içi hasılanın üzerine bir trilyon yüz altmış iki milyar dolar artış hedeflenmişti. Ama sadece sekiz yüz otuz sekiz milyar dolardan bir trilyon yetmiş altı milyar dolara çıktı. Artış iki yüz otuz sekiz milyar dolarda kaldı. Hedeflenen artışın sadece ve sadece yüzde yirmisi gerçekleşti. Kişi başına gelir yirmi beş bin dolar olacaktı ama zaten on bir bin iki yüz dolar kişi başına gelir vardı. Yani kişi başına gelirde on üç bin yedi yüz on dolar artış gerekiyordu. Oysa kişi başına gelir şu anda on iki bin beş yüz dolarda kaldı ve hedeflenen artışın sadece ve sadece yüzde dokuzu gerçekleşti. Şimdi düşünün ki bir kişi, parti bir hedef koyuyor ama o hedefin sadece yüzde on yirmisini gerçekleştiriyor. Ortada bir başarı var mı? Bırakın başarıyı, ortada hedef ve gerçekleşmeler açısından tam bir rezalet var. Ama kimse oralı olmadı. Vatandaş seçimde bunları hiç dikkate almadı. Bu arada şu notu da düşelim. Biliyorsunuz ki doların da bir değer kaybı var. Yani A B D'de de enflasyon var. İşte o enflasyona göre iki bin on bir yılında sekiz yüz otuz sekiz milyar dolar olan Türkiye gayri safi yurt içi hasılası aynı reel değerde kalması için iki bin yirmi üç yılında bir trilyon yüz kırk dört milyar dolara ulaşması gerekiyordu. Oysa bir trilyon yetmiş altı milyar dolarla iki bin on bir yılından bile fakir olduğumuzu görüyoruz. iki bin yirmi üç yalan yılının bana göre en büyük yalanı N A S politikasıydı. Ekonomi aşırı negatif faizle şişirildi ve sanal bir yalancı cennet yaratıldı ve böylece seçimler kazanıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan seçimlerden önce ne demişti? Bu kardeşiniz bu görevde olduğu sürece faiz her geçen gün, her geçen hafta, her geçen ay inmeye devam edecek. Şimdi ne oluyor? Faizler yüzde sekiz buçuktan yüzde kırk iki buçuğa yükseldi. Görevde kim var? Cumhurbaşkanı Erdoğan. Sözü kim söylemişti? Recep Tayyip Erdoğan. Soralım kendimize, hangisi gerçek? Herhalde seçimlerde giderken Kandil videosunu hatırlıyorsunuz. AK Parti ve Erdoğan seçim meydanlarında montaj yalan Kandil katillerinin Kılıçdaroğlu'na destek videolarını gösterip durdular.
Erdoğan bu yalan videolar için ne demişti? Ama montaj, ama şu, ama bu. Yani yalanın günah olması gibi bir değer yargımız olmadı. Zaten seçimlere giderken İslami bir değer yargımız da olmamıştı. Mesela Antalya Havalimanı ihalesinde bir milyar avro rüşvet iddiası ve ülkedeki Müslümanları pek ilgilendirmedi. Ama İslami açıdan külliyen büyük günah olan kamu malı iddiasına karşılık sadece sembolik değer ifade eden seccade bu ülkedeki Müslüman cenahı çok ilgilendirdi. Acaba İslam'da bir yalanın hükmü ve külliyen büyük günahın hükmü gitmiş miydi? Ortalıkta dolaşan imam hoca görüntülü lider yalayıcılarının da bu konularda hiç sözleri olmadı. Koca bir yıl yalanlarla geldi geçti. Gerçeklik yılı iki bin yirmi dört. Mehmet Şimşek görevi devralırken ne demişti? Türkiye'nin rasyonel bir zemine dönmekten başka çaresi kalmamıştır. Kısaca yalancı veya irrasyonel gerçeklik dışı bir dönemdeydik. Bu çok doğru ve gerçekliğe hoş geldiniz. Öncelikle irrasyonel, yalancı dönemin faturası ödenecek. TÜİK diyor ki iki bin yirmi üç yılının üçüncü çeyreğinde sanayide çalışan sayısı iki yüz yirmi altı bin kişi azaldı. Daha durun, bu ne ki? Yine TÜİK diyor ki Eylül ayından Ekim ayına çalışan sayısı iki yüz bin kişi düştü. Yani işten kovulmalar başladı. Ben size Mayıs iki bin yirmi üç seçimlerinden önce defalarca reel politika uygulandığında bu iktidar olursa süre iki yıla yakın olur ve maliyet olarak üç dört milyon kişi işini kaybeder demedim mi? Yüzleşme zamanı geldi ve reel politikaya döndük. O nedenle diyorum ki asgari ücrete bakmayın, bir işiniz varsa ona bakın ve en azından ücret almaya devam edin. Çünkü işten kovulmalar hızla yaygınlaşacak. Müslümanlık adına da yüzleşme zamanı. Yalanlarla cemaatleşip ortalığı yakanlar elbette günahların bedelini ödeyecekler. Allah Celle Celaluhu büyüktür. Yalan yılı olan iki bin yirmi üç geride kalırken gerçeklerle yüzleşme yılı olan iki bin yirmi dört geldi. Mahşeri bir yıl. Herkes hesaplarını ödesin ve geçmiş olsun.